Bu odayı iyi koruyun Golem. Unita'ya ait bütün senetler, kıymetli bütün evraklar burada. Bizden başka hiç kimse yaklaşmasın buraya. En ufak bir şey olacak olursa altından kalkamayız.
Çık dışarı Golem. Çık dışarı dedim!
Isabel, ne oldu sana böyle? Neredeydin sen?
Bilmiyormuş gibi davranmayı bırak. Oruç'la beni Unita'nın tuzağına sen çektin. Senin de parmağın var biliyorum.
Tuzak mı? Tanrı aşkına. <laughs> Isabel, sen benim kızımsın. Üstelik Unita'nın kıymetli bir elemanısın. Seni niye tuzağa düşürsünler?
Güya onlara ihanet etmişim. Bırak bu sahte tavırları. Senin haberin olmadan bana işkence edemezlerdi. Öyle alçaklar ki hiçbir şeyden haberi olmayan Despina'yı bile öldürmekte tereddüt etmediler.
Oruç'a Unita'nın işlerine burnunu sokmamasını söylemiştim. Demek karısından da oldu. Peki ya sen Isabel? Hı? Seni de aldıklarına göre Unita'ya ihanet mi ettin?
Ben bana ait olanı, kardeşimi onların elinde bırakmak istemedim. Hepsi bu.
Yani Unita'nın işlerine burnunu soktun. Tıpkı Oruç gibi. Yani ikiniz de cezayı çoktan hak etmişsiniz.
Lanet olsun Unita'ya. Demek bana yapılanları reva görüyorsun. Kardeşimi kendi ellerinle onlara esir verdin. Beni de kurban etmelerine göz yumacaktın yani, öyle mi?
Eğer Unita'ya ihanet ettiğini bilseydim, seni kendi ellerimle teslim ederdim.
Öldür o zaman beni. Unita onlara ihanet ettiğimi düşünüyor nasıl olsa. Öldür durma o zaman. Hadi.
Eğer bir gün benden bunu isterlerse seve seve yaparım. Sen artık bir hainsin. Seni bundan sonra Unita'nın işleriyle uğraşmaktan men ediyorum. Ve sen bu odaya bir daha asla giremezsin. Çünkü bir hain Unita'nın evraklarına el süremez. He. Eğer seni bir daha Oruç'la yakalarsam ikinizi de gözümü kırpmadan öldürürüm.
Demek öyle baba.
Buradaki bütün belgeler Unita için çok değerli ne de olsa. Pekala o zaman.